İzmir'de kanser hastası çocuklar bayramı erken kutladı. Düzenlenen etkinlikte hasta çocuklar gönüllerince eğlendi. Aileler de çocuklarının gülen yüzlerini görmenin mutluluğunu yaşadı.
Hata yapar. Çocuğum avucunu aç.
Görüntüler İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Onkoloji Servisinden.
Afiyet olun ki.
Afiyet olsun.
Tamam. Şimdi bunu ağzımıza atıyoruz.
En çok hangisini sevdin?
Şimdi sende sıra.
O ağzından çıkarışı peçete.
Köpek yap bakacağım. Yap bakayım. Evet. Yap bakayım. Aa!
Bir baktım sopa kırıldı. Yapbaze de aynı öyle oldu.
Kemik İliği ve Transplantasyon ve Onkoloji Merkezi Kurma ve Geliştirme Vakfı tarafından düzenlenen etkinlikte minikler aileleriyle moral depoladı.
Çocuklarımız için eğlenceli.
Geldim mi bir ay hiç çıkmadan kalıyoruz. Vallahi bilmiyoruz, durumuna bağlı.
Vakıf, hayırseverlerin katkılarıyla İzmir'de ikinci bir konukevi daha açmaya hazırlanıyor.
Yeni yapmış olduğumuz 9 Eylül Üniversitesi'ndeki hasta ve hasta yakınları için kurulan 4000 metrekarelik bir binamızda inşaatın ikinci aşamasına geçmek için hem kurban bağışları olarak hem de bunun dışında kişilerin özel yapmak istedikleri bağışlar için vakfımıza bekliyoruz.
Bir şey değil. Şimdi de sıradaki arkadaş.
Ne güzel, hep gülsün bu çocuklar.